Her gün üstüne bastığımız o halılar var ya, kirlendiği zaman nasıl bir teknoloji yolculuğuna çıkıyor hiç düşündünüz mü? Bugün Türkiye'nin en büyük profesyonel temizlik operasyonlarından biri olan Ovmis'in mutfağına giriyor, işin ardındaki o yüksek teknolojiye yakından bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Ovmis'in operasyonunun büyüklüğünü anlamak için size tek bir sayı vereceğim: seksen bir. Evet, yanlış duymadınız, tam seksen bir. Şirket, Türkiye'nin seksen bir ilinin tamamında hizmet veriyor. Bu ne demek? Ülkenin bir ucundan diğer ucuna uzanan devasa bir lojistik ve hizmet ağı demek. Gerçekten etkileyici. Peki bu anlatımda yol haritamız ne olacak? Dört ana durağımız var. Önce Ovmis'in Türkiye çapındaki bu dev operasyonuna ve güvenilirlik iddiasına bir bakacağız. Sonra bir halının teknolojiyle dolu macerasını adım adım takip edeceğiz. Ee, her halı bir değil, o yüzden farklı dokumalara nasıl özel bakım yapıldığını göreceğiz. Ve son olarak en önemlisi şirketin verdiği güven ve hijyen garantilerini masaya yatıracağız. Haydi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Ovmis'in bu ulusal çapta operasyonu ve bu işi sürdürülebilir kılan güvenilirlik meselesi. Her şeyin bir başlangıcı var tabii. Hikaye bin dokuz yüz doksan yedide Acemali Limited şirketinin kurulmasıyla başlıyor. iki bin yedi yılına geldiğimizde ise Ovmis markasıyla temizlik sektörüne çok sağlam bir giriş yapıyorlar. Ve bugün işte o bahsettiğimiz seksen bir ile yayılmış devasa ağ. Yani yirmi yılı aşan köklü bir tecrübeden bahsediyoruz. Tabii bu kadar büyük bir operasyon sadece makinalarla yürümüyor, arkasında ciddi bir insan gücü var. Türkiye genelinde yüzden fazla profesyonel temizlik ekibi bu sistemin tıkır tıkır işlemesini sağlıyor ve bu ekiplerin hepsi de özel eğitimlerden geçmiş, yani işi bilen insanlar. Peki bu devasa yapıyı ayakta tutan sır ne? Kendi ifadeleriyle cevap çok net, yüzde yüz müşteri memnuniyeti. Bütün operasyonlarını bu temel ilke etrafında şekillendirdiklerini söylüyorlar. Aslında başarının anahtarı da genelde bu oluyor, değil mi? Şimdi gelelim en merak edilen, en heyecanlı kısma. Halınızı Ovmis'e teslim ettiniz diyelim, kapınızdan alındıktan sonra tam olarak başına neler geliyor? Sizi temin ederim bu bildiğiniz basit bir yıkama değil, adeta bir teknoloji macerası. Süreç, halınızın kapınızdan özel bir tutanakla alınmasıyla başlıyor, oradan doğruca tesise. İşte asıl macera burada. Tam otomatik makinelerde yıkanıyor, sonra özel bir hav alma işleminden geçiyor. Ama bitmedi. Üzerine bir de yüzde yüz antiviral koruma uygulanıyor ve son olarak mis gibi paketlenip tekrar kapınıza teslim ediliyor. Baştan sona kusursuz bir akış. Şu otomatik yıkama meselesinde çok ilginç bir detay var. Biz genelde halının görünen yüzü temizlensin yeter diye düşünürüz, değil mi? Ama burada öyle değil. Halının ön yüzü için tam sekiz farklı fırça devreye girerken arka yüzü de dev silindirik fırçalarla derinlemesine temizleniyor. Yani kire saklanacak hiçbir yer bırakmıyorlar. İşte gerçek hijyen bu olsa gerek.
Yıkama tamam, halı pırıl pırıl. Ama iş burada bitmiyor. Sırada antiviral koruma aşaması var. Bu ne demek? Halılara sodyum hipoklorit içeren özel bir solüsyon uygulanıyor. Bunun tercümesi şu: halınız sadece temizlenmekle kalmıyor, aynı zamanda virüs ve bakterilere karşı altı aya kadar süren bir koruma kalkanına sahip oluyor. Tamam, teknoloji harika ama aklınıza şu soru gelmiştir. Benim evdeki o narin ipek halıyla salondaki dayanıklı makine halısı aynı muameleyi mi görüyor? Tabii ki hayır. İşte şimdi Ovmis'in bu farklı dokulara teknolojiyi nasıl adapte ettiğine, yani halının dilinden nasıl anladığına bakacağız. Bakın aradaki fark ne kadar net. Standart bir makine halısı o güçlü otomatik fırçalarla derinlemesine temizleniyor. Ama konu ipek gibi hassas bir halıya geldiğinde her şey değişiyor. Daha yavaş dönen özel aparatlar kullanılıyor, hatta suyun sertliği bile kontrol ediliyor. Yani her halıya kendi karakterine göre davranılıyor. Bu hassasiyet sadece ipek halılar için geçerli değil tabii. O pufuduk şegi halılar, yün olanlar, doğal boyalı Nepal halıları ya da o narin bambu halılar. Hepsi özel ilgi istiyor. Ve anlaşılan o ki her biri için ayrı bir temizlik protokolü uygulanıyor. Gelelim en can alıcı soruya. Peki, bütün bu hizmetlerin maliyeti ne? Şirket bu konuda gayet şeffaf, iki bin yirmi beş yılı fiyat listesini açıkça yayımlıyor. Gördüğümüz gibi makine halısının metrekare yıkaması seksen beş lira, o daha hassas el dokuması halılarınki ise yüz elli lira. Fiyatların böyle net olması da insana güven veriyor. Ve geldik son bölüme, güven ve hijyen. Bir hizmet ne kadar teknolojik olursa olsun, aklımızdaki o acabaları gidermiyorsa eksik kalır. Şimdi hepimizin aklına gelebilecek o kritik sorulara, Ovmis'in verdiği net cevaplara bakalım. İşte o meşhur soru. Eminim herkesin aklına geliyordur. Benim halım başkasının halısıyla karışır mı? Ya da aynı suda mı yıkanır? Hijyen konusunda bu belki de en hassas nokta. Şirketin cevabı çok net. Hayır. Sistem şöyle işliyor. Halınız tesise girdiği anda ona özel bir kimlik veriliyor. Bir nevi pasaportu gibi. Ve tüm süreç boyunca o kimlikle takip ediliyor. Daha da önemlisi, her halı tek başına, kendi türüne özel programda başka hiçbir halıyla temas etmeden yıkanıyor. Yani o karışma endişesi tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bir diğer önemli ve pratik soru da zamanlama tabii ki. Halılarımı verdim, peki ne kadar sürede geri gelecek? Ovmis, Türkiye genelinde iki ila beş iş günü içinde teslimat süresi veriyor. Ama bence güzel olan bir detay daha var. Süreç boyunca size sürekli bilgi veriyorlar. Halınız hangi aşamada, yıkandı mı, kurutuluyor mu, yola çıktı mı? Bu da o bekleyişteki belirsizliği ortadan kaldırıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak Ovmis'in garantisi dört sağlam ayak üzerine kurulu diyebiliriz. Birincisi seksen bir ile ulaşan ulusal bir hizmet ağı. İkincisi bu ağı işleten eğitimli profesyonel personel. Üçüncüsü müşteriye sunulan şeffaf teknolojik süreç ve dördüncüsü tüm bunların merkezindeki yüzde yüz müşteri memnuniyeti hedefi.
Bu ifadeyle aslında kendilerini sadece bir temizlik şirketi olarak görmediklerini anlıyoruz. Onlar sektöre teknolojiyle ve müşteri odaklılıkla yeni bir anlayış getiren, hatta bu yüzden ödül almış bir girişim olarak kendilerini konumlandırıyorlar. Bütün bu incelemenin sonunda akıllarda kalan soru şu: gözle görünen temizlik yeterli mi? Yoksa evimizdeki hijyenin halılarımızın dokularının en derinine kadar inmesi mi gerekiyor? Belki de gerçek temizlik bizim göremediğimiz yerlerde başlıyordur. Düşünmeye değer, ne dersiniz?